Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere güneş lekesi neden olur, hangi besin maddeleri ve ilaçlar güneş hassasiyeti yapabilir, yani güneşe çıktığınızda size zarar verebilir bunları kullanıyorsanız ve güneşlenirken kullanmanız gereken destek ürünleri, cilt sağlığı için size faydalı olacak ürünler nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum bu videoda. İlk defa duyacağınız önemli bilgiler var. Buna emin olun. İyi seyirler dilerim. Şimdi başlıyorum. Öncelikle güneş kremlerinin bizi nasıl koruduğundan bahsetmek istiyorum. Güneş kremleri bizi güneşin zararlı ışınlarına karşı iki metotla koruma sağlarlar. Ya kimyasal koruma ya da mineral esaslı koruma şeklinde olur. Kimyasal korumada oksibenzon, avobenzon gibi maddeler içerirler bu güneş kremleri ve bu kimyasallar zararlı ultraviyole ışınlarını emerek etkisizleştirirler. Örneğin çocuklarda kimyasal esaslı güneş koruyucu kullanılmamalıdır. Hatta bana göre mineral bazlı güneş koruyucuların her zaman tercih edilmesi daha iyidir. Mineral bazlı olanlarda da çinko oksit ve titanyum oksit mineralleri kullanırlar. Şimdi titanyum oksiti duyunca bu zararlı değil miydi diyeceksiniz. Bu nanopartiküler değil, mineral boyutlarında normal partikülde titanyum oksitin cilde sürülmesinde bir zarar yoktur. Çünkü içeri geçememektedir. O nedenle sizin bu konuda aydınlatmak istiyorum. Çinko oksit de içerebilir mineral baz olanlar. Bu da keza tercih edilebilir. Yani özetlersek mineral bazlı olanları tercih edeceksiniz. Bunlar da çinko oksit ya da titanyum oksit içerirler. Bunu söylemek istiyorum. Ürünlerin üzerinde PA değeri diye bir şey yazabilir. Bu da ultraviyole ışınlarına karşı ne kadar güçlü koruma sağladığını gösteren bir ibaredir. Ayrıca kaliteli ürünlerde deniz canlılarına ya da bitkilere zarar vermediğini yazan ürünler de vardır. Farklı ciltlere özelliklerle üretilmiş ürünler vardır. Yine kaliteli ürünlerde DNA onarımı yapan enzimleri barındıran ibareler vardır. Kakao peptitleri içeren ürünler vardır. Bunlar ekstra özelliktedir ve tercih edilebilir.
Bazen de duyuyorum, işte zeytinyağı sürün veya kantaron yağı sürün, cildinizi güneş ışınlarından koruyun diye böyle cümleler duyuyorum. Bu yağlar güneşin zararlı ışınlarından cildimizi kesinlikle korumaz. Ancak cilt besleyici özelliklerinden dolayı güneşlenme sonrası cildin onarılması için kullanılabilir. Bu kısım da önemli. Kadın hormonları özellikle yüz derisinde kan dolaşımını ekstra takviye olarak alınanlar dolaşımı artırmaktadır. Bu durum mesela hanımlarda güneş lekelenmelerine yol açabilmektedir. Deriye uygulanan kozmetikler, özellikle alkol içeren ürünler, parfümler bu güneş lekesi oluşturma ya da sürüldükten sonra kızarıklık, tahriş oluşturma kapasiteleri vardır. Gündüz kullanılan parfüm ve tıraş sonrası kullanılan losyonlar da yine alkol içeriği açısından tekrar güneşe çıktığında sizde lekeler ya da cilt problemleri oluşturabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekmektedir. Yine bazı hormon ilaçları, doğum kontrol hapları, işte guatr tedavisinde kullanılan ilaçlar, A ve C vitamini içerenler, kanda pıhtılaşmayı önlemek üzere kullanılan bazı ilaçlar, deride ışık tedavisi için kullanılan ilaçlar, kinin benzeri ilaçlar. Bunların detaylarını sizlere tablo olarak da sunacağım. Bunlar güneş ışınlarına da sizlerde hassasiyet oluşturabilirler. Yine aynı şekilde beslenme düzeninizin ne olduğu, beslenme alışkanlıklarınız da güneşe çıkınca sizde bazı reaksiyonlara sebebiyet verebilir. Bergamot yani turunç alkaloidleri psorolen içermektedir ve kullanım miktarına bağlı olarak güneşe karşı hassasiyeti artırabilmektedir. Mesela turunç reçeli, aşırı maydanoz salatası tüketmek, çiğ kereviz, portakal ve limon tüketimi, mesela yazın portakal suyu içilmesi içeriğindeki psoralen maddesi nedeniyle sizde güneş lekesi yapabilir. Bu da çok ilginç bir bilgidir. Portakal ve benzeri narenciyelerin kabuğundaki beyaz lifleri soyarak tüketirseniz bu konuda bu psoralenin etkisini azaltmış olursunuz. Portakal kabuğundaki liflerde yoğun olarak bulunur psoralen maddesi. Sıkma portakal suyunda bu nedenle daha fazla bulunmaktadır. Ama siz elinizle o beyaz noktaları koruma şeylerini soyarsanız sorun yaşamazsınız. Örneğin ıhlamur, kuşburnu gibi bitki çayları, tarçın yine ya da iyot alımı, bu konular sizde hassasiyet yaratabilir. Bir de greyfurt'ta önemli bir durum var. Greyfurt vücuttaki belirli bir enzimi engelleyen furokumarinler var. Bunlara bağlanırlar. Bu da vücuttaki aktif bazı bileşikleri parçalar. Bu konuda Yine dikkatli olmak gerekmektedir. Sayın izleyicilerim, o portakal suyu konusunu bir daha söylüyorum. Portakal kabuğuyla birlikte sıkıldığı için kabuğu ve içindeki beyaz kısımda psoralen maddesi portakal suyuna geçmektedir. Bu nedenle bu madde cilt lekesi yapabilir. Ancak siz manuel olarak elinizle kabuğu ve beyazları soyup portakal yediğiniz zaman ya da limon yediğiniz zaman bu konu sizde bir zararlı etki yaratmamaktadır. Greyfurt'ta da yine bazı etken maddeler aynı şekilde size zarar verebilmektedir. Bu konuları özellikle bir kere daha tekrarlamakta fayda gördüm. Örneğin A, B, C vitaminleri, pıhtılaşma önleyici ilaçlar, doğum kontrol hapları kesinlikle güneşe çıktığınızda sizde bir hassasiyet oluşturabilir. Bu tip ilaç isimlerini ve detaylı şeyleri size tablo olarak sunmak istiyorum. Bunu ekrana getiriyorum. İki bölüm halinde 20 saniye sonra tekrar beraber olacağız. Buralardan durdurup not alırsanız, incelerseniz tabloyu sizler için faydalı olacaktır. Lupus gibi otoimmün hastalıklar veya HIV veya AIDS gibi durumlardan kaynaklanan zayıflanmış bağışıklık sisteminiz varsa bu durumda güneşe çıkmanız sizde cildinizde bazı sorunlara yol açacaktır. Bu konunun da hatırlatılması sanırım iyi olacaktır. Uzun süre güneşe maruz kalmış ve hasarlanmış deride yenilenmeyi artırıcı, güneş hasarını düzelten tedaviler uygulanabilmektedir. Burada yapılabilecek işlemler kişinin deri özelliklerine bağlı olarak değişebilmektedir. Yaz öncesi veya yaz sonrası bakımları çok faydalı olmuyor. Bu konuda en doğru bilginin dermatoloji uzmanından alınması gerektiğine inanıyorum. Ancak ben de bilgilendirme amaçlı bazı ilaçlarla ilgili güneş hassasiyeti oluşturan maddelerle ilgili sizlere bilgilendirme amaçlı paylaşımlar yapıyorum. Şimdi sizlere güneşlenme sırasında veya aynı gün içerisinde vücudunuza destek olacak, güneşin zararlı maddelerinden sizleri koruyacak konuları paylaşmak istiyorum. Deriye renk veren melanin pigmentini sentezleyen Melanosit hücrelerinin sayısının artması veya melanositlerden melanin sentezinin artmasına burada çil, solar lentigo, melazma gibi isimler de verilen çeşitli ciltte koyu renk değişimine sebep olan güneş lekeleri oluşur. Güneş lekelerinden kurtulmak için öncelikle düzenli güneş koruyucu kullanımını alışkanlık haline getirmek gerekiyor. Güneş lekesi kendiliğinden geçmez. Güneş lekesi tedavisi için geceleri düzenli olarak leke açıcı serum, kremler kullanılmalıdır. Özellikle geçmeyen cilt lekeleri için bir dermatolog uzmanının muayenesi sonucu gerekli işlemlerin yapılması her zaman tercih edilmelidir. Derinin üst tabakasında yer alan çil ve solar lentigo gibi güneş lekeleri IPL ışık sistemleri, KTP ve fraksiyonel lazerle tedavi edilebilir uzman doktor nezaretinde. Derinin alt tabakalarında da olabilen melazma tipi lekelerin tedavisi üstte, cildin üstünde olanlara göre daha zordur. Bunun için hem ilgili uzman hem de daha uzun süreler gerekmektedir. Güneşin kendisi güneş lekelerinin en başta sorumlusudur. Elbette genetik olarak lekeye yatkın olanlar, cilt tipi, gebelik durumu ya da menopozda olduğu gibi durumlar ya da solaryum mu kullandığı, ısı ışık kaynakları ne kullandığı gibi konular kişide leke oluşturmanın şeklini değiştirebilmektedir. Doğum kontrol hapları ve bazı ışığa duyarlılık yapan ilaçlar kesinlikle güneşte korumasız çıktığınız zaman sizde leke oluşmasını tetikler. Çocukluk çağında bile korunmasız durumlarda çillerin ve lekelerin oluştuğunu hepimiz biliyoruz. Güneş lekeleri sağlığa zararlı mıdır? Güneş lekeleri ile yüzeysel yayılan melanoma yani cilt kanseri karışabilir. Bu ilgili uzman doktor alanıdır. Bu nedenle bir dermatolog yılda bir defa en azından cilt lekelerini değerlendirmesi, kontrol etmesi çok önemlidir. Açık tenli, kızıl saçlı kişilerde çil ve solar lentigo denilen güneş lekeleri daha fazla görülür. Esmer tenlilerde melazma daha ön plandadır. Melazma özellikle yazın bronzlaşmadan sonra ciltte oluşan ve hormonların etkisiyle de daha fazla olasılığı artan bir leke şeklidir. Bu lekelerin çeşitleri vardır. İşte solar lentigolar, çiller, bu daha çok üst tabakada yer alırlar. Çiller yanaklarda, burun üzerinde birkaç milimetrelik küçük açık kahverengi lekeler bildiğiniz gibi. Solar lentigolar yüzde el üzerinde, sırtta ve kolda olabilen, genelde yarım santimi bulan, bazen daha büyüyebilen kahverengi lekelerdir. Melazma ise yanaklarda, alın ortasında yaygın 4-5 santimlik keskin sınırlı, daha koyu kahverengi renkte lekelerdir.
Derinin üst tabakasını ve dermis yani daha derin tabakalarda pigment artışı da olabilmektedir. Koyu tenli insanlarda daha fazla leke olmasının nedeni de bu kişilerde daha fazla melanin sentezinin olması nedeniyledir. Güneş lekeleri tamamen yok edilememektedir. %40-50 civarında bir başarı olasılığı vardır ve sonrası da tekrarlayabilir. Bu nedenle en önemlisi güneş kremleriyle korumamızı iyi yapacağız. Mümkün olan kısımlarda gölgede kalacağız. Yani bu konulara sebebiyet vermemek koruyucu sağlık açısından daha önemlidir. Şimdi de güneşlenirken sizi koruyan ve cilt sağlığı için önemli destek ürünleri nelerdir? Bunlardan bahsedeyim. İçeriğinde astaksantin olan ürünler özellikle hücreleri serbest radikallere ve oksidatif strese karşı korur. Güneş sonrası ultraviyole ışınlarının cilde verdiği hasarı azaltmakta faydalıdır. Özellikle güneş yanığı sonrası alınacak astaksantin cilde nüfuz ederek cildin onarımını sağlar. Bunu bazı görsellerde ekrana getiriyorum. E vitamini yine çok faydalıdır. Bunun tokotrienol formu tercih edilmelidir. Ülkemizde şu anda bu form yoktur ama yurt dışına gidenler temin edebilirler. Onun da görselini ekrana getiriyorum. Yine aynı şekilde beta karoten içeren kremler ya da destek ürünlerini sizlere tavsiye ediyorum. Bunlar sebze ve meyvelerde de bol miktarda bulunmaktadır. Beta karoten vücuda girdikten sonra A vitaminine yani retinole dönüşür. Yapılan bazı çalışmalarda beta karoteni içeren antioksidan gıdaların alınması cildi ultraviyole ışınlarına karşı koruduğu gösterilmiştir. Diğer bir destek ürünümüz resveratrol. Bu da antioksidan özellikleri vardır. Siyah üzüm kabuğunda bol miktarda bulunur. Yani yazları siyah üzüm tüketiminizi tavsiye ederim. Aynı şekilde destek ürünlerde de resveratrol bulunmaktadır. Diğer bir madde likopen. Bol miktarda biliyorsunuz domateste bulunmaktadır. Bol domates tüketilmesi yetmiyorsa destek ürünü olarak alınması tavsiye edilir. Diğer bir destek ürünümüz yeşil çay tüketimi çok önemlidir. Yeşil çayda bulunan epigallokateşin gallat maddesi faydalı özelliklerin yanında cilt sağlığı için de tavsiye edilmektedir. Bu nedenle günde 2-3 bardak yeşil çay tüketilmesi tavsiye ediyorum. DNA hasarını bu şekilde engellemiş olursunuz ve içindeki faydalı maddelerle de cilt sağlığını korumuş olursunuz. Yine skualen maddesi bu zeytinyağında da bulunmaktadır. Skualen, özellikle skualenin izole edilmiş olması önemlidir. Hem bunun kremlerde kullanımı vardır hem de kapsül şeklinde skualen maddesinin kullanımı önemlidir.
Bunu destek ürünü olarak yazın özellikle kapsül şeklinde tercih edilmesini tavsiye ediyorum. Her zaman olduğu gibi D vitamini düzeyinizin mümkünse 70'ler 80'ler düzeyine kadar çıkarılması önemlidir. Bu konuyla ilgili benim videolarım var. Buralardan nasıl olacağıyla ilgili, nasıl alınacağıyla ilgili bilgileri alabilirsiniz. Evet sayın izleyicilerim, bu videoda da sizlere güneş ışınlarına karşı kendimizi nasıl koruruz, güneş ışınlarının olası zararları, efendim bu konuyla ilgili hangi destek ürünlerini alırsanız sizler için faydalı olur gibi konuları özetle bir bilgi paylaşımı olarak anlatmaya çalıştım. Umarım beğendiniz. Eğer beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.